Bugün Palm City Alışveriş Merkezi'nde e, organik oyuncak pazarını açtık. E, pazarımız on altı Nisan e, pazar gününe kadar Palm City Alışveriş Merkezi'nde saat yirmi iki sıfır sıfıra kadar devam edecek. Organik oyuncak pazarımızda amigurumi oyuncaklar, tokalar ve ahşap ürünlü oyuncaklarımız var. Tüm Mersinlerin kadın elinden üretime e, destek olmasına davet ediyoruz. Aynı zamanda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında da on yirmi Nisan itibariyle Galatasaray Meydanı'ndayız. Tüm Mersinleri yirmi üç Nisan'a kadar Galatasaray Meydanı'ndaki etkinliklerimize de bekliyoruz.
Küçük çocuklarımızı eğlendirecek organik oyuncaklarımız vardır. Beş sene önce başladım. Hevesle başladım, isteyerek başladım. Bir merak vardı bende. Ama merakım gittikçe ilerledi, gittikçe ilerledi. Bırakamaz hale geldim. Ben çocukları sevindiriyorum, çocuklar da beni sevindiriyor. Çok güzel bir şey, çok güzel bir olanak tanıyor bize başkanımız. Kendimizi kanıtlıyoruz. Kadınların daha neler yapacağını gösteriyoruz.
Stand açtık. Vahap Seçer Başkan'ın eşliğinde bize bu standı, bu imkanı bize tanıdılar. Sağ olsunlar. Çok memnunuz, mutluyuz. <laughs> Kendi yaptığımız el emeklerimizi satıyoruz. Ee, örüyoruz, hem evde stres atıyoruz. Yani çeşitli çizgi film karakterleri yapıyoruz. Bebekler yapıyoruz. Tığla, tığ ve iplikle yapılabilen e, sık iğne işiyle e, örülen e, değişik bir oyuncak çeşidi. Bütün kadınları e, standa bekliyoruz ve boş durmasınlar, kafalarını boşaltsınlar.
El işi çok çok aşırı derecede stres attıran bir yöntem.
Ee, çocuklara bugün e, bir bayram havası yaşatmak istedim. Burayı da gördüm, değişik geldi. E, dolaşmak istedim. Tamamen kadınların el emeği gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir etkinlik olmuş. Bu tür etkinlikler hoşumuza gidiyor. Ee, teşekkür ediyoruz başkanımıza. Başarılarının daim olmasını, çocuklara yönelik daha güzel şeylerin olmasını ve bunu tüm kente yayılmasını istiyoruz. Ama gayet başarılı başkanımız, teşekkür ediyoruz kendisine.